Merhaba. Biz Adana'da var olan bir firmayız. 1951 yılından itibaren varız. Uğraştığımız alanları iki farklı alanda uğraşıyoruz. Aslında aynı bir alan ziraat ama biz telli terbiye file sistemleri öğretiyoruz. Bahçeler için, bir de üzüm bağları için. İkinci bölümümüzde makinalar, tarım makinalar. Bunlar traktör ekleri. Bizim 12-13 farklı modele yakın makine ekleri var. Bu gördüğünüz, arkamda gördüğünüz fiberglass bizim otomizer modeli. Şöyle size söyleyeyim, devam edeyim. Türkiye pazarında biz kendimizi ispatlamış, uzun yıllardır kalitemize güvenerek, kaliteden de ödün vermeyerek. Biz makineyi hızlı üretmiyoruz. Biz makineyi kaliteli üretiyoruz. Ama Türkiye çapında da güzel bir pazarımız var. Fakat her firma büyüdüğü gibi biz de daha çok büyümek istiyoruz. Büyümek için de fuarlara katılmak zorundasınız. Sırbistan'a ilk defa geldik. Bunun dışında biz Türkiye'de tüm fuarlara katıldık. Ama yurt dışına da gittiğimiz birkaç ülke var. Sırbistan'ı nasıl bulduk? Biz Sırbistan'ı çok sevdik. Çok sıcakkanlı bir insanlar bizi çok güzel karşıladılar. Biz burada çok güzel dostluklar kurduk. Yani amacımız neydi biliyor musunuz? Türkiye'nin kalitesini, Türkiye'nin misafirperverliği, güler yüzlü.